Merhaba, ben Kutay Kösem. Bu haftaki bölümümüzde evde kendi başınıza ses kaydı nasıl yapabilirsiniz buna bakacağız. Gerek enstrüman olsun, gerek konuşma veya vokal olsun bunları inceleyeceğiz. Bunun için ses kayıtlarıyla, müzikle yakından ilgili bir arkadaşımı davet ettim buraya. Levent Tektaş, sağ ol geldiğin için.
Rica ederim, teşekkür ediyorum, sağ ol.
Biraz kendinden bahset istersen. Müzikle alakan nedir?
Ya, müzikle alakam şu an müzikle uğraşan herkes gibi çok önceden başladı. İlkokulda, ortaokulda önce org dıngırdatarak ondan sonra gitarla bağlamayla başladı.
<laughs>
Ondan sonra e, lise ve sonrasında işte sahnedir, konserdir, çeşitli gruplar ve dediğim gibi şu an birçok e, müzisyen gibi belli bir gelişim süreçlerini atlatarak olmaya yaklaşıyorum.
Süper. Peki bildiğim kadarıyla sen evde kendin ses kaydıyla ilgileniyorsun. Kendi bir şeyler denemeler yapıyorsun farklı farklı.
Evet,
Gerek kendin için gerek başkaları için zaman zaman.
evet.
Hani bunun için ne gerekiyor? Kendini bu noktaya nasıl getirdin?
Ya bunun için e, herkes önce ekipmanı düşünüyor. E, nelere sahip olmam lazım, kaç paradır, nereden temin ederim. Ama bence benim fikrim e, ilk başta insanın bunu gerçekten istemesi ve belli bir bilgi birikime gelmesi lazım. Çünkü bu e, müzik yapmakla bunu kaydetmek, hani bunun biraz da belki bilim tarafı çok farklı şeyler. E, onun için bence evet ekipman çok önemli ama önce bireysel donanım diyorum ben.
Peki bir kişi kendisini belli bir noktaya getirdiğine inanıyorsa, ses kaydı yapmaya başlamak istiyorsa temel olarak nelere ihtiyacı var evinde?
Hı. E, şöyle ses kaydına başlamak için eğer kendi evimizde yapıyorsak bunu öncelikle zaten e, donanımlı bir bilgisayara her şeyde olduğu gibi bir ihtiyacımız var.
Her şeyde olduğu gibi onda da.
E, donanımlı bilgisayardan kastım özellikle e, RAM ve işlemci çünkü
Ha, yük onlara bir sesle yani ses düzenlemede onlar önemli diyorsun.
RAM'e çok fazla yükleniliyor. Onun için e, benim şu an sekiz G B'lık e, sekiz G B RAM'lik RAM'li bir bilgisayarım var ve onun bile yetersiz kaldığı zamanlar var.
RAM'li bilgisayarın. Anladım.
Birincisi bu, ikincisi e, iyi bir bilgisayar ama bunun yanında iyi bir ses kartı.
Ha, <laughs> yani.
E, çünkü artık birçok ses kartı hani bu eski analog kayıtlarda e, kullanılan mikserlerin ve diğer e, cihazların işlevlerini yerine getirebiliyor. Dediğim gibi iyi bir bilgisayar ve iyi bir ses kartıyla başlamak lazım.
Ki iyi ses kartı deyince de insanların aklına hani teknoloji mağazalarında satılan ses kartları gelebilir. Hani onlar olmadığını da açıklamak lazım. Hani sesi güzelleştiren değil de daha çok herhalde olduğu gibi verenler mi?
Evet, evet doğru onu.
Yani veya nasıl tanımlıyorsun sen bunu?
Çünkü e, bu şöyle. Bazı ses kartları vardır, çok pahalı ses kartları ama e, sadece bunu işte oyunda, sinemada e, kullanılan kartlar vardır. Genelde internal kartlar e, bu şekilde kullanılıyor.
Anladım.
Fakat e, bunu bir internetten ya da işi bilen e, kişilerden öğrenebilirler. Genelde kayıtlarda e, External ses kartları, bazı çok büyük firmaların, şimdi reklama girmeyelim, <laughs> e, ses kartları vardır.
<laughs> Anladım.
Bunu zaten kendileri işte belirli girişleri olan, belirli çıkışları olan e, ses kartları, evet, onları da kendileri seçebilirler zaten.
Kendi ihtiyaçları doğrultusunda. Anladım. Peki evinde ses kaydı yapmak isteyen biri bunlar dışında başka nelere ihtiyaç duyabilir?
E, bilgisayar ve ses kartı dışında gerekebilecek ekipmanlar e, MIDI klavye, mikrofon, e, referans hoparlörler, canlı enstrüman gibi e, bazı enstrümanlar ihtiyaç doğrultusunda kullanılabilir.
Anladım. Peki bunlardan hani başka neden önemli olarak bahsedebiliriz? Hani ses kartını ve bilgisayardan bahsettik. Mesela atıyorum MIDI klavyenin ne olduğunu bilmeyenler vardır. Yani herkes piyano gibi bir şey zannediyordur belki. Yani mesela
Evet, MIDI, MIDI klavye e, şöyle bir şey. Kendisi e, ses vermiyor. Yani bizim bildiğimiz org'dan e, farklı olarak bizim bilgisayara yüklediğimiz yazılımdaki sesleri almaya yarayan bir alet. Evet, klavye görünümünde, yani bildiğimiz org e, görünümünde bir alet. E, eskiden MIDI girişler vardı. Şimdi onları da genelde U S B giriş e, yapıyorlar.
her şey artık herhalde U S B'den oluyor sesle de ilgili.
Her şey evet standart. Ee, ve bizim bilgisayardaki yazılımımızdaki e, V S T denilen, yani sanal sesleri çalmamıza yarayan ve kaydetmemize yarayan bir alet.
Yani ben bir MIDI klavyeyle atıyorum bir bateri örneği varsa düğmelere basarak bir bateri sesi veya bir saksafon sesi yaratabiliyorum.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Anladım. Yani herhangi elimizde olmayan bir enstrümanı dijital olarak yaratmamızı sağlayan şey.
Evet ve e, çok başarılı e, yazılımlar var şu an. Hani daha önceleri, bundan belki bir sekiz on sene önce bunlar ilk çıktığında bu kadar başarılı değildi ama şu an gerçeğinden ayırt edilmeyecek yazılımlar var.
Peki yazılım demişken hani sesle ilgili yazılımların ne önemi var bu işte? Yani herhangi bir şey kullanmak yeterli mi yoksa ihtiyaçlarımız doğrultusunda onların da farklı alanları var mı?
Bunları ihtiyaçlar doğrultusunda yapmak daha önemli. Çünkü e, önce ne yapacağımızı bilmek lazım zaten. Yani bu işi e, girerken kafamızda bir şey olması lazım ki hangi programı kullanacağım. Yani vokal ağırlıklı ya da canlı kayıt mı yapacağım? Onun için ayrı bir yazılım kullanabilirim. Yoksa belki vokal kullanmayacağım. Sadece e, elektronik bir şey çıkacak ortaya. Bunun yazılımı farklı olabilir. E, bir de çok karıştırılan bir nokta vardır. Ses, e, kayıt ve aranje programları çok farklıdır. Dijital sanal enstrümanları kullandığımız programlar çok farklıdır.
Hmm. Anladım. Yani sesi yaratmak ve düzenlemek tamamen farklı alanlarda olan şeyler.
Tamamen farklı alanlarda.
Anladım. Peki mikrofondan bahsettik. Hani mikrofonlar değişiyor mu alandan alana? Atıyorum ben kendi konuşmamı kaydetmek için kullanacağım mikrofonla bir enstrüman kaydetmek için kullanacağım mikrofon arasında farklar var mı? Neler var?
Ee, şöyle çok genel anlamda ayırırsak, çok kabaca ayırırsak iki çeşit e, mikrofonumuz var.
Eee, bunlar şöyle ayrılıyor. Çok eee, detaya girmek, çok kafa karıştırmak istemiyorum ama biri genelde bizim sahne mikrofonu denilen canlı per- performanslarda kullanılan mikrofonlar var.
Ha, yani.
Eee, bir de kayıt için kullandığımız mikrofonlar var. Biz genelde eee, kayıt için kondenser mikrofonları kullanıyoruz. Zaten eee, onunla canlı performans yapmak çok <laughs> sağlıklı değil. Sahne mikrofonuyla da kayıt yapmak çok sağlıklı şeyler değil.
Anladım.
Biz genelde kondenser mikrofonlar kullanıyoruz.
Yani kişi yapacağı kayda göre kendi mikrofonunu ona göre uygun seçmesi gerekiyor bütçesi doğrultusunda.
Tabii ki. Evet. Evet.
Peki referans monitör dedin. Hani bunu bilmeyenler için açıklayalım. Hani nedir bu?
Referans monitörün e, farkı normal bizim genelde evlerde kullandığımız iki artı bir, beş artı bir hoparlörlerin yanında e, gerçek ses almamıza e, yarayan hoparlörlerdir ya da kulaklıklardır.
Yani sesi güzelleştirmek yerine olduğu gibi veren diyebilir miyiz?
Olduğu gibi, evet. Çünkü e, herkesin de takdiridir. Ne kadar gerçek ses duyarsak, yani yaptığımıza ne kadar yakın ses duyarsak o kadar başarılı kayıtlar yapacağız.
Peki kişi evinde ses kaydı yapmaya karar verdi. Bunun için ne kadar para ayırması lazım?
Ya bunun için ne kadar para ayıracağını düşünmeden önce neye ihtiyacı olduğunu düşünmesi lazım. Nasıl bir e, kayıt yapacağını, nelere ihtiyacı olacağını belirlemesi lazım. Çünkü belki e, mikrofonu hiç kullanmayacak, hiç vokal kaydı yapmayacak, belki enstrüman kullanmayacak, belki MIDI klavye kullanmayacak. E, onun için e, ihtiyaçlarını ne kadar nokta atışı belirlerse e, bütçe de o kadar düşecektir diye düşünüyorum. İstersen kalem kalem gidelim.
Ha yani aşama aşama nelere ihtiyacı olacak?
Aha. Önce bilgisayar demiştik. Şu an e, ortalama bir e, home stüdyo için, ev stüdyosu için e, yaklaşık benim pazara hakim olduğum e, derecede bin beş yüz ila bin altı yüz lira arasında bilgisayar için bir e, bütçe ayırmak gerekecek.
Ki işlemciyle RAM de burada önemli olan. Tekrar hatırlatmış olalım.
Evet. Zaten işlemci ve RAM yükseldikçe fiyat da yükseliyor.
Fiyat da sıfırlanarak gidiyor.
Evet. E, ondan sonra ses kartı dedik. Ses kartları dediğim gibi çok fazla e, seçeneğimiz yok aslında. Hani bu işi iyi yapan, beraberinde yazılımlarla e, elimize ulaşabilen.
O da aslında bir avantaj değil mi? Ses kartlarının yanında zaten çoğu kayıt şey, yazılımı da birlikte geliyor.
Aynen öyle. Onun için yazılıma ayrı bir e, bütçe ayırmak gerekmiyor.
Yani onu araştırarak insanlar da kullanacakları yazılıma uygun bir ses kartı alarak belki de küçültebilirler maliyetlerini.
Kesinlikle. Eee, ama şu an hani ortalama bir şey söylersek eee, bizi idare edebilecek hani hem mikrofon hem eee, enstrüman hem sanal enstrümanları kaydedeceğimiz bir ses kartı yaklaşık üç yüz ila üç yüz elli lira arasında eee, bir şey tutabilir.
Anladım.
Tabii bunu üç bin beş yüz liraya da eee, yapabiliriz ama eee, evet yukarı doğru yok ama biz bunu, evet, asgari seviyede bunlar yetebilecek şeylerdir.
Yani hani yukarı doğru işin sınırı yok. <laughs> İdeal işi görecek bir şey.
Ee, daha sonra MIDI klavyeden bahsettik.
Hı.
MIDI klavyeler çok e, pahalı e, cihazlar değil. Yani bir synthesizer e, fiyatı ya da dijital piyano fiyatı.
Ki zaten içeriği daha önemli onda kullandığımız sesler herhalde. Yani herhangi bir şekilde bir klavye herhalde iş görecektir.
Evet. Aynen öyle ve şu anda piyasada bunu yine üç yüz liraya, belki iki yüz elli liraya, yani elli altı elli üstü, iki yüz elli ila üç yüz elli lira arasında bir fiyata bulabiliriz MIDI klavyeyi.
Anladım. Peki mikrofon açısından fiyatlar nasıl? Yani herhalde o çok geniş bir konu olduğu için bir şey vermek zor olur. Yani enstrüman mikrofonu ayrı, konuşma mikrofonu, shotgun mikrofon ayrı.
Aynen öyle. Ee, mik- mikrofon özellikle yelpazenin en geniş olduğu konu. Yani evet, şu an yirmi beş liraya da mikrofon alabiliriz. Ee, on beş bin liraya da mikrofon alabiliriz.
<laughs>
Onu alamayız muhtemelen. Ee, dediğim gibi mikrofonu artı en önemlisi mikrofonda bir net bir fiyat verememizin nedeni mikrofonun satın alınmadan önce mutlaka ama mutlaka denenmesi gerektiği.
Ha.
Yani bunu e, hani bilgisayar için, ses kartı için, MIDI klavye için yapmayabiliriz ama mikrofonun mutlaka istediğimiz performansı alıp almadığımızı ölçmek için, yani mikrofon için şu an net bir fiyat e, vermek doğru olmaz.
Yani zaten farklı karakterleri mi oluyor mikrofonların? Yani denenmesinin sebebi o mu?
Kesinlikle öyle.
Anladım.
Yani e, benim bir mikrofondan duymak istediğim şey farklı olabilir, senin farklı olabilir, başkasının farklı olabilir.
Anladım. Anladım. Tercihe bağlı değişken bir şey o da.
Aynen öyle. Enstrüman fiyatları zaten herkesin, evet.
E zaten ona şimdi girmeye gerek yok yani. Herkesin kullanacağı enstrüman kalitesi.
Zaten herkes e, eğer enstrüman kaydedecekse o enstrümanın az çok piyasasını, pazarını biliyordur. Yani e, toplamda iki bin beş yüz üç bin liraya çok e, gerçekten ev standartlarını düşündüğümüzde çok kaliteli şeyler e, çıkabilir ortaya yani.
Anladım. Peki son olarak eklemek istediğin bir şey kaldı mı?
Eee, yani en başta da söylediğim gibi buna eee, böyle çuvalla para dökmek ya da eee, çok çeşitlendirmek, bütün gününü buna harcamak, eee, bu işi çok ım, iyi yapılacağını ya da çok başarılı işler çıkacağının bir garantisi değil yani. Eee, dediğim gibi bu işi gerçekten sevmek, bu işi gerçekten yapmak istemek ve eee, belli miktarda bir bilgi birikim, yani biraz müzik bilgisi, belki yani çok iyi şarkı söylüyorsundur, bir enstrüman çalıyorsundur ya da bunları yapamıyorsun ama çok iyi bir dinleyicisin ve bu işi istiyorsun. Hani eee, bunlardan birine sahip olmak, en azından birine sahip olmak gerekebilir.
En azından birine.
Ondan sonrası sadece vakit ve sabra kalmış bir şey yani.
Anladım.
Eee,
Peki hani insanlar daha fazla bilgi edinmek istiyorlarsa sana ulaşabilirler mi bu konuda?
eee, ulaşabilirler. Elimde eee, bazı benim de dokümanlar var. Çünkü ben de bu işi internette çok fazla çok fazla araştırdım.
Zamanında çok araştıra araştıra.
Eee, bana şurada yazan mailden ulaşabilirler.
Orada yazıyormuş. Ne yazıyor? <laughs> Dönüyor şu an.
Şunu da yapabilirsin herhalde.
<laughs> Tamam, çok fazla animasyon yapma, ben de biliyorum nasıl yapılacağını.
Evet, eee, şurada yazan mailden bana ulaşabilirsiniz.
Güzel.
E peki şimdi izleyenler merak edebilir. Hani madem bir tane ses kaydı ile ilgili biri var, bir tane de görüntüyle ilgili biri var. Bir şeyler yapın da görelim derler. Ben olsam derdim.
Ben de derdim, olmazsa yapalım bir şeyler.
Bir deneyelim bir şey, bakalım beğenirler mi?
Umarım.
O zaman sana çok teşekkür ederim geldiğin ve bu kadar şeyi paylaştığın için.
Ben de çok teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğin için.
Umarım izleyenler de faydalanmıştır, ses kaydı ile ilgili bilgi edinmek isteyenler.
Bu inşallah.
O zaman teşekkür ederiz izlediğiniz için. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Çaresiz derdimin sebebi belli, dermanı yaramda arama doktor, şifa bulmaz.